Merhabalar, Finans Gayrimenkul olarak Çekmeköy Taşdelen Soğukpınar Mahallesi Abaküs Park Evleri sitesinde 3+1 dairemizin sunumuna gelmiş bulunmaktayız. Sitemizde 3 blok bulunmaktadır. Sağda bulunan bloğun altında kapalı otoparkımız mevcuttur. Sitemizin açık alanında çocuk oyun parkı ve kamelyalar bulunmaktadır. Sitemizde ayrıca kapalı yüzme havuzu, sauna ve duş alma yerleri mevcuttur. Sitemizde spor salonuyla birlikte spor aletleri de yer almaktadır. Dairemiz C blok 1. kat 6 numarada bulunmaktadır. Bloklarda çift asansör bulunmaktadır. Evimiz 3+1, 120 metrekareden oluşmaktadır. Eşyalı ve eşyasız olarak satılmaktadır. Sol taraftaki birinci odamız 13 metrekaredir. Soldaki diğer odamıza geçtiğimizde ikinci odamız ise 11 metrekaredir. Sol mutfağımıza geçtiğimizde bu da 11 metrekaredir. Diğer sol salona geçtiğimizde 27 metrekare balkonludur ve 3 metrekare balkon alanı mevcuttur. Koridorun karşısında bulunan yatak odası 18 metrekaredir. Şimdi kapıdan girişte de sağ tarafta portmantoları koyabileceğimiz yer mevcuttur. Giriş sağdan devam ettiğimizde alaturka ve kiler olarak kullanılabilir 4 metrekare alanımız yer almaktadır. İkinci sağ taraftan banyo tarafında alafranga tuvalet mevcuttur. 12 metrekarelik bir alanımız vardır. Hol girişi 11 metrekaredir. Tüm odalar geniş kullanışlı ve gün ışığı almaktadır.